Evet arkadaşlar, civcivlerimizin 7. günü. Bir haftayı tamamladılar. Herhangi bir ısıtıcı, yem, hiçbir şey kullanmadım. Sadece doğal olarak yani yapraktı, sebzeydi, işte ottu, bu gibi şeylerle besledim. Bir haftalık oldular. Hava sıcaklıkları bu gece 2 dereceye kadar düştü. Ama kontrol ettiğimde hayvanlar üşümüyorlardı. Birbirlerine biraz sokuluyorlar, ısıtıyorlar. Onlar başının çaresine bakabiliyorlar. Dirençli hayvanlar. Beraber takibini yapalım isteyenler için söylüyorum. Bu hayvanlar büyüsün. Bu şekilde büyütmeye çalışalım. Büyüdükten sonra yumurta yemiydi, bilmem neydi, bu gibi şeyleri vermeyelim. Bakalım bu 10 tane kaz. Tabii hepsi dişi değildir bunların. Daha çok küçükler, ayırt edemiyorum ama diyelim ki 10 tane ve hepsi dişi. Bir tane de erkek var diyelim. Bunlar seneye tam olarak 100 tane yapıyor arkadaşlar. 1'e 10 veren bereketli bir hayvan. Bakalım maliyetsiz bu işi becerebilecek miyiz?